Selamünaleyküm arkadaşlar. Bismillah, elhamdülillah, Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Ehl-i Sünnet itikadı, Sevadül Azam 62 mesele. Biz 23. meselede kaldık. 23. meselenin konusu da kıyamet gününde Allah-u Teala'nın arada vasıta aracı olmaksızın direkt olarak kullarını hesaba çekmesi. Arada hiçbir vasıta olmadan Allah-u Teala her birimizi direkt olarak hesaba çekecekmiş, yani kullarını. Şimdi insan böyle düşününce hani geçmişte yaptığımız hatalar olsun insan utanıyor değil mi? Hani düşünsene. Yani tövbe etsek samimi bir şekilde Allah pişman olsak Allah Teala affedip hiç sormayabilir. Yeter ki biz samimi olalım hani nasıl tövbesi. Ama işte insan bir de tövbesiz tövbe etmezse yaptığı şeylerden o daha kötü yani. Bir hata yaptıysak da arkadaşlar tövbe etmenin yollarını arayalım. Pişman olalım. Hatada ısrarcı olmayalım. Kendimizi tövbeye teşvik etmeye çalışalım. İşte hani bak ölüm bana her an gelebilir, ben bu tövbesiz ölmeyeyim, günahlarıma tövbe edeyim, hatalarımda ısrarcı olmayayım. Tamam bir hataya düştüm, nefsime uydum da devam etmeyeyim hani aynı hatada en azından. Şu an ben yaşıyorken bana fırsat verilmişken tövbe silgisi vermiş Allah-u Teala, hani bunu istediğin zaman kullan diyor, ölüm gelmeden önce kullanabilirsin. Madem benim tövbe etme imkanım var, tövbe edeyim, pişman olayım, özür dileyeyim Allah'ım ben cahildim, nefsime uydum, yaptım. Yani dinimizi öğrendikçe zaten insan yaptıklarının yanlış olduğunu farkına varıyorsun. Allah-u Teala'yı da tanıdıkça, bildikçe anlıyorsun ki ümitsizlik dinimizde haram. Ümitsizlik insanı dinsizliğe götürüyor. Yani kafir olur insan, Allah-u Teala'nın rahmetinden ümit kesilmez. Ne kadar hata da yapsak başka gidecek kapı yok. Kendini insan pişman olursun, tövbe edersin samimi bir şekilde. Affolmanın yollarını ararsın. Yani kalan hayatında ben ne yapsam da affolabilirim, Allah-u Teala'nın rızasını kazanabilirim diye kalan ömründe o şekilde geçirmeye çalışırsın. Allah-u Teala zaten affetmeye bahane arıyor. Bizden bir adım atmak bekleniyor değil mi? Bizden de bir şeyler yapacağız. Zaten Allah-u Teala affedeyim diye kullarını affetmek istiyor ama biz de bir şeyler yap, bir gayret göstermemiz lazım. Kalan ömrünü en azından geçmişinden hayırlı yapmaya çalış. Geçmişte hatalar yaptıysan bile battı balık yan gider deyip dümdüz devam etme. Kalan ömründe daha güzel yaşamaya çalışalım. Şimdi bu konuda şimdi ne diyor? Hicr suresi 92. ayet-i kerimede Allah Teala buyuruyor ki artık Rabbine yemin olsun ki onların hepsine yapmakta oldukları şeylerden mutlaka soracağız. Bak Allah Teala soracağız diyor yapmakta oldukları her şeylerden. Hicr suresi 92. ayet-i kerime.
Ondan sonra Nur suresi 24. ayet-i kerimede de o gün dilleri, elleri ve ayakları yapmakta oldukları şeylere dair aleyhlerinde şahitlik edeceklerdir. Yani insan inkar da edemeyeceksin. Bir şey yaptın diyelim, yok yapmadım da zaten Allah Teala'yı mı kandıracaksın haşa da. Kendi yaptığın elin, ayağın, dilin senin aleyhinde, sen yapmadım demek istesen de yaptım diyeceksin orada. De, konu aleyhine şahitlik edecek diyor. Allah Teala dilini eti konuşturan Allah Teala orada da konuşturur. Mesela şu an bir parmak izinden bile insanın kim olduğu her şeyine kadar seni bulabiliyorlar değil mi? Bak parmak izin konuşuyor. Nasıl konuşacak diyorsun ya, bak senin her şeyini veriyor, konuşuyor işte, senin bütün bilgini vermiş oldu. Ondan sonra başka Kehf suresi 49. ayet. Ve kitap, amel defteri ortaya konulmuştur. Artık günahkarları görürsün ki onda yazılı olanlardan korkan kimseler olarak vay halimize, bu defter nasıl olmuş da küçük büyük hiçbir şey bırakmadan hepsini sayıp dökmüş derler. Böylece yaptıklarını hazır olarak bulmuşlardır. Rabbin ise hiç kimseye zulmetmez. Kehf suresi 49. ayet. Demek ki yaptığımız küçük büyük her şey, yani bunda bu da yazılı mı diyeceğimiz her şey karşımıza çıkacak. Belki en ufak bir şey. Bak bunun kulağına bir pıtnık attım <laughs> diyelim. Arada böyle şaka olsun diye yapıyorum. Allah Teala affetsin. Hayvanı biraz hırpalıyor severim derken de Allah Teala affetsin tabi. Ama kasıtlı hayvanın canını yakmak böyle bir şey. Her şey yani. Her şeyi düşünelim. Her şey karşımıza çıkacak demek. En ufak gördüğümüz şey bile belki de. Yani belki bundan da ne olacak dediğimiz, belki aklımıza bile gelmeyecek bir şey yapmışızdır. O belki bize göre iyilik bile sayılmaz ama belki iyiliktir. Belki o bile çıkacak karşımıza yani. Bak diyor küçük büyük her şey. Yani kötülük olarak, günah olarak da yani. Belki senin önemsemediğin bir şey belki orada azaba uğramana sebep olur. Dikkat edelim o yüzden elimizden geldiğince. Zaten dinimiz bildiriyor. Yani Allah Teala rızasını hayırlı sevapların arasına gizlemiş. Niye? Kullar küçük büyük demeden hepsini izlemeye, işlemeye gayret göstersin ki hani Allah Teala rızasını sevapların arasına gizlemiş ya. Bilemiyoruz hangisinin içinde olduğunu. O yüzden hepsini yapmaya gayret göstereceksin. Azabını, gazabını da günahların arasına gizlemiş. Niye? Lan belki sen büyük günahlarda zaten büyük günah da belki sen küçük gördüğünde de o gazabı orada olabilir. Belki sen küçük görsün ya, televizyon sesini de fazla açayım, komşum da rahatsız olsa bir şey olmaz dersin. Belki komşunu rahatsız etme şeyin hani belki o oradan paket olacaksın. <laughs> Bilemiyoruz yani. Belki bir yalan söylüyorsun. Belki bir karı koca arasını bozuyorsun. Belki bir kadın kocasına hani yanlış şeyler yapıyor. Belki oradan kaybedecek. Belki koca karısına yanlış şey yapıyor, oradan kaybedecek. Yani kaynana belki arayı bozuyor. Belki kardeş arayı bozuyor. Yani her yerden insanın kaybetme payı olabiliyor. O yüzden her konuda yani diyorum ya, sadece bir konudan bakmayalım. Her konuda dikkatli olmaya çalışalım.
Belki annene babana saygısızlık yapıyorsun, oradan kaybedeceksin. Yani her şeyde bakın ne yapıyor dinimiz? Her şeye dikkat ettiriyor insana. Ya bundan ne olur demiyor. Ne yapıyorsun? Her noktada seni mükemmel, güzel bir örnek bir insan yapmaya çalışıyor. Bak dinimiz ne kadar güzel aslında yaşansa, değil mi? Küçüklükten bu insana bu bilgiler verirse insan ne kadar hassas oluyor. Ne kadar böyle yani en ufak bir şeye bile dikkat eden bir insan haline gelebiliyor insan. Ama bu bilgilerle yetişirse böyle oluyor. Öbür türlü insan canavara dönüşebiliyor. Değil mi? Şu an günümüzde neler yapılıyor bu insanlar da baktın mı insan gibi ama canavara dönüşüyor insanlar. Bak bu bilgilerle insan ne kadar hassas, en ufak bir şeye bile dikkat edebiliyorsun. Ama öbür türlü canavara dönüşebilecek bir insan da çıkabiliyor ortaya. Bak ne kadar eğitim ne kadar önemli bak. Dini güzel eğitim verildi mi insanlar ne kadar bak Ömer, Hazreti Ömer oluyor bak. Ne kadar şey, Vahşi, Hazreti Vahşi oluyor bak. Vahşiyken Hazreti Vahşi kıvamına gelebiliyor İslam diniyle. Yani Vahşi, Hazreti Vahşi yapan imandır, İslam'dır. Dindir yani, dinimiz İslam'dır yani, imandır. İman bak nasıl mertebe atlattırıyor insana. Sahabe oluyor. Yani demek ki hesaba çekileceğiz arkadaşlar. O halde işlerimizi düzgün yapmaya çalışalım. Yani bir şey yapıyorsak Allah-u Teala'nın rızasına uygun yaşamaya çalışalım. Yani yaptığımız iş Allah-u Teala'nın rızasına uygun yapmaya çalışalım. Hesabımızın kolay olması için de Allah-u Teala'ya yalvaralım. Dua edelim, ibadetlerimizi yapalım. Namazlardan sonra dua edelim birbirimize de kendimiz için, ailemiz için, birbirimize hep hayra teşvik etmeye çalışalım. Değil mi? İnsan sadece kendinde düşünmeyecek. Anneni, abini, akrabalarını da seviyorsan onları da hayra teşvik etmeye çalış, arkadaşlarını, hepsini. Yani önünde bir uçurum var diyelim. Bir insan da oraya doğru gidiyor. Belki gözleri kör bir insan diyelim misal. Yani bakıp izler misin yoksa kolundan tutup bak kardeşim önün çukur deyip hani onu kurtarmaya mı çalışasın, değil mi? Yani günümüzdeki insanlar da ne kadar biliyorum dese de yaşantısıyla Allah'ın rızasına uygun bir hayat yaşamıyorsa, onu cehenneme götürecek bir hayat yaşıyorsa haramlar günahlar içinde, Allah'ın emirlerini yapmıyorsa, yasaklarından sakınmıyorsa, yani değil mi? Bu adam cehenneme götüremeyiz. Sen bu adamı ne yapacaksın? Kolundan tutup bak uçuruma giden insan gibi kurtarmaya çalışacaksın. Yani kardeşim ben seni seviyorum bak, ben kendim nasıl ki cehenneme gitmek istemiyorsam, azaba uğramak istemiyorsam senin de uğramanı istemem. Rabbimiz zaten bizi seviyor, affetmeye bahane arıyor. Biz de kendimiz böyle kaşınmayalım yani illa beni cehenneme at diye. Niye böyle ters şeride giden araba gibi emirlerine uymuyoruz, yasaklarından sakınmıyoruz? Ters şeride giden araba gibi tam her dediğinin zıttını yapmaya çalışıyoruz. Niye böyle bir hayat yaşıyoruz? Tamam emirlerini tam tutamıyorsan bile bir gayret içinde olalım. Yani en azından yapmaya çalış. Bir gayretin olsun. Yasaklarından tam sakınamıyorsan bile bir tövbe et. Sakınmaya çalış. Düştüysen bile hani ısrarcı olma. Değil mi? Hani onu diyelim yani. Tamam bir hata yaptın. Israrcı olma bari. Devam etme ölene kadar. Geçmişte yaptıklarını hemen tövbe et imkanın varken. Bu gibi yani.